Selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere kısaca Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Tüm oyun ve hizmetleri tek tıkla bulabilir, hesaplarınızı geliştirebilir, oyun içi içeriklere kolayca ulaşabilirsiniz. Özellikle Counter Strike için özel bir pazar mevcut ve en güzeli yüzde sıfır komisyonla ürün satışı yapabiliyorsunuz. Ayrıca ilan pazarında kurallara uygun şekilde istediğiniz ürünleri satarak para kazanabilir ve kazancınızı direkt banka hesabınıza çekebilirsiniz. Üstelik Zula Altını, Valorant V P, P U B G Mobile U C gibi çekilişlerle de oyun keyfinizi arttırabilirsiniz. Daha fazlası için açıklamadaki hesap nokta com nokta tr referans linkimden hemen üye olup fırsatları kaçırmayın, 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 kaçırmayın.
Guys, where are you from?
Italia.
Italia, what the fuck? First time I see Italia C S player. What the fuck, bro?
Parla italiano?
Donnarumma. Donnarumma. İlk defa İtalya C S oyuncusu gördüm. Guys, please uh, shut up, don't talk, okay? Bro, really, I first...
Figlio di puttana.
Bro, really, I first time I see Italian C S player. Momento, ticartanto, chacarto, yavarto?
Vuoi giocare col calcio?
Yeah, yeah, like that. Ananı s- <laughs> Çakma yaptık bunu. Tu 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 tu. Bok move. Çünkü niye biliyor musunuz mu? Her zaman garajda adam var. Neyse ki C dört bende, sıkıntı yapmayın. Under Heaven last. Bu çocuk bu kadar niye üsteledi bu rampayı, onu anlamadım. Nice. Guys, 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 listen me. I have good tactic. Can you rush A? I have good flash.
Vaffanculo.
Okay. What the fuck is this? Peki şöyle bir şey yapsak.
Gelmedi.
No, no, no.
Doğum günü kutlu olsun kaçmıyorum. Guys, you really Italian? Really, you're not running, right?
Veramente?
Really? You know Fatih Terim?
Mi, mi dai au?
Mehmet Ali? What? What?
Facciamo cambiare.
Ya shut the fuck up, shut the fuck up.
Oh?
Amına koyayım ya. Abi bu ne ya? Ağırlığımı ne biliyor oyun abi? Damage'e bak. Beyler bu bir taktiktir. Ya ah atamadım. Çıkmış adam oğlum ya. Adam main'e çıkmış bile ya. Ben bir şey yok. Bro, you anime? You anime? What uh, you are na name your?
Ciurca.
Turka?
Ciurca.
Turk, Türk.
C, ciurca.
Çurka.
Yeah.
O kim ama? İki kişi gelmişler. Ey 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 bro. Ey ey bro ey. Ey. F iki F iki F iki.
Takımdakiler niye böyle oynuyor? Furya maçı var evet. Onu bekleyeceğiz mecbur. Keşke Dust ikiye gitsek ya. Neyse bitecek bu maçı on dakikaya biter. Guys, let's go A rush, let's go A rush. Come come come. Alır mı satır mı? Ah! Lan ses gelmiyor. Kit yok, aldık roundu. <laughs> Aldık roundu. La ne sorun olacak oğlum, sıkıntı yok ya. You... You?
Похую.
Başına koy. sekize maç. Kur. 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 <laughs> Maç sekiz oldu. Vallahi hiç bilmiyorum ya. <laughs> Hiç bilmiyorum niye öyle oldu.
У
Maçı anlatacağım mı? Kaçak yollarla. <laughs> Yapacağız bir şeyler, bilmiyorum. Nasıl? Ya sızdım. Orospu çocuğu. Türkmüş lan, pardon. Serkan kusura bakma kardeşim. Kusura bakma kardeşim. Kusura bakma. Kusura bakma. Türk olduğunu bilmiyordum. Maç nerede?
Remember, this is bandit country.
Burada.
Shoot everything that moves.
Maç oynuyoruz işte. <laughs> Yayın izliyormuş. Amına kodum seni. Yayına baktın vurdun beni. Ya göte bak ya.
Go, go, go.
O zaman küfür hak etti göt. Ana bacı değil de normal göt yani.
Grenade out.
Kime basıyoruz? Duygusal olmadan G iki nasıl takım? Ya G iki iyi bir takım yani, yalan yok. Yani G iki iyi bir takım ama şöyle bir şey de var. Yani m0NESY gerçekten iyi bir oyuncu. Yani m0NESY G iki ne kadar iyi bir o takımsa m0NESY de o kadar iyi bir oyuncu. Yani demem o ki ya m0NESY bir şekilde maçı sokmazsak eğer maçı kazanırız. Ne herkes vuruyor lan?
Defusing.
Bro, what the fuck? Adam beş attı lan. Geçecek yeni maça diye. Vallahi helal olsun, alkış yani harbiden. Bro, you fucking beast. Nice, good job.
We took the piss out of them.
Fuck you. Cevap vermiyor. Geçen maç Hunter de fenaydı. Ya bilmiyorum.
Let's make this right as rain.
Hunter değil tabi de. Var, garip bir maç olacak. Bakalım izleyelim görelim. Bu şimdi upper final değil mi? Yenersek ne oluyor? Bakmadığımdan soruyorum. Oğlum olduğun yerde dur lan. bir H P silo.
Nice.
There you go.
Çeyrek final garanti. Harbi mi? Onu da sen bileceksin. Doğru diyorsun aslında. Bakmadığım için söylüyorum. Yenersek playoff. Çok iyi abi. Taraftar da var. Bildiğim kadarıyla.
Let's have at it, mates.
Değil mi?
Incendiary. Throwing fire. Grenade. Smoke. You're a champion.
Trolleyemedik bu maç. Mikrofon yok kimsede. Abi boyun kaç? iki.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Oo, birbirlerine vuruyorlar.
Throwing fire. Throwing a grenade. Grenade. Deploying flashbang.
Last ramp, last ramp. Last ramp. Güzel, son el.
Right on.
Hemen Dust ikiye geçelim. Moruk. Baydı beni bura baya. Maç kaçtı? sekizde. Yazdık bir daha yazalım. Sağ üstte yazıyor aslında. Chat'te bakın kanka, görüyorsunuz lan. Bir daha maç kaçta niye yazıyorsunuz?
Come on, come on, chop chop.
Oyda. Lan ne yapıyor oğlum, birbirlerine vurdular.
Decoys out. Incendiary. Grenade out.
Bizimkiler de birbirlerine vuruyor.
Grenade. Flashbang.
Bunlar nasıl kör oluyor?